Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Pegasus'un açıklanan 2024 yılına ait birinci çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Pegasus Hava Yolları 2024 yılının birinci çeyreğinde piyasanın 3.31 milyar TL'lik net zarar tahminine paralel, ancak bizim 3.02 milyar TL'lik net zarar tahminimizin de altında 2023 yılının ilk çeyreğinde kaydettiği 600 milyon TL net zarara kıyasla 3,5 milyar TL net zarar açıkladı. Ciro tarafına geçersek 2023 yılının birinci çeyreğinde kaydedilen 8.79 milyar TL'ye kıyasla 2024 yılının ilk çeyreğinde beklentilere paralel olarak 17.39 milyar TL net satış geliri kaydetti. FAVÖK ise piyasa beklentisi olan 1.07 milyar TL'nin biraz üzerinde, ancak bizim tahminimiz olan 1.74 milyar TL'nin de altında geçtiğimiz yılın aynı döneminde kaydedilen 1.20 milyar TL'ye kıyasla 1.18 milyar TL olarak gerçekleşirken FAVÖK marjı da geçtiğimiz yılın aynı döneminde kaydedilen %15.1'den bu çeyrekte %7.4'e gerilemiş gözüküyor. Toplam gelirlere geçtiğimizde yıllık bazda %26 arttığını görüyoruz. Toplam giderler içerisinde %35 paya sahip jet yakıtı giderleri bu çeyrekte yıllık bazda %23 artış gösterdiğini de söyleyebiliriz. Toplam giderler içerisinde %17'lik ikinci en büyük gider olan personel giderlerinde ücret enflasyonu ve personel sayısındaki %18 artış nedeniyle bir önceki yıla göre %48 artış göstermiş durumda. Borçluluğa baktığımızda önemli değişiklik görmüyoruz. Düzeltilmiş net borç pozisyonu 2023 sonundaki 2.42 milyar eurodan bu çeyrek sonunda 2.38 milyar euroya gerilemiş duruyor. Toplam nakit rezervleri de 2023 sonundaki 1.1 milyar eurodan bu çeyrek sonunda 1.23 milyar euroya yükseldiğini ve düzeltilmiş net borç bölü FAVÖK rasyosunda bu çeyrek sonunda 2023 sonuna benzer şekilde 2.9 seviyesine gerçekleştiğini görüyoruz. Şirket 2024 beklentilerini de paylaştı. Pegasus Hava Yolları 2023'te 110 adetten oluşan filosunu 2024'te 16 adet A321 Neo girişi ve toplam 8 adet uçak çıkışı ile 118 adet uçağı büyütmeyi planlıyor.
Ayrıca Pegasus Hava Yolları 2024'te 2023'e göre %10 ila %12 arasında kapasite artışı hedefliyor. Burada bizim tahminimiz ise %12 seviyesinde. Havayolu daha yüksek doluluk oranı ve yolcu başına yan gelirlerde orta ila yüksek tek haneli artış nedeniyle 2024'te RASK'ın yıllık bazda sabit kalmasını beklerken esas olarak ücret enflasyonu nedeniyle 2024 yılında akaryakıt hariç KASK'ta orta yüksek tek haneli büyüme yönündeki öngörüsünü koruyor. Pegasus 2024 yılında beklenen yakıt tüketiminin %49'unu 68 dolar ile 81 dolar arasında Brent eşdeğeri fiyat aralığında hedge ettiğini de duyurdu. 2024'te FAVÖK marjında 2023'te kaydedilen %30.8'in altında %28 ila %30 arasında tahmin ediyor. Toparlamak istersek Pegasus Hava Yolları'nın hedefleri doğrultusunda 2024 yılı için %12 kapasite ASK büyüme varsayımımızı koruyoruz. Pegasus Hava Yolları'nın 2024'te planlanan kapasite artışı ve 2023'e kıyasla %2.7 puanlık yolcu doluluk oranı artışının da etkisiyle yıllık %26 artışla 37 milyon yolcu taşımasını bekliyoruz. Sonuç olarak Pegasus Hava Yolları'nın 2024'te yıllık %13 artışla 3 milyar euro net satış geliri elde edeceğini ve yıllık %6 artışla 882 milyon euro FAVÖK rakamı elde edeceğini tahmin ediyoruz. FAVÖK marjının da 2023'teki %31.3'ten 2024'te %29.4'e gerileyeceğini öngörüyoruz. Düzeltilmiş net borç pozisyonunun da 2023 sonu itibariyle 2.4 milyar eurodan 2024 sonu itibariyle 2.7 milyar euroya yükseleceğini öngörürken net borç bölü FAVÖK oranının da 2023'teki 2.9'dan 2024'te 3.1'e artacağını düşünüyoruz. Pegasus için 2024 yılı daha düşük yolcu birim gelir varsayımımıza rağmen güncellenen makro tahminlerimiz nedeniyle hisse başına 1177.65 liralık hedef fiyatımızda değişikliğe gitmiyoruz. Ancak getiri potansiyelinin azalması nedeniyle tavsiyemizi aldan tuta çekiyoruz. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.